Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere köpek taşıma çantası yapımını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu videoda adım adım nasıl bir köpek taşıma çantası yapabileceğimizi hep beraber öğreneceğiz. Köpeğinizi seyahatlerinizde, gezmeye çıktığınızda veya veterinere götürürken taşımanın en kolay ve güvenli yolu olan bu çantayı evinizde kolayca nasıl yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağız bu videoda. Hazırsanız hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi kalıplarımız var. İki adet kalıbımız var. Bu kalıplardan e, bir taşıma çantası yapacağız. Patili dostlarımızı taşımak için bir çanta yapacağız ve bu çanta e, tamamen çapraz takılabilen ve e, bir kanguru cebi gibi olan bir çanta olacak. Hem e, bizim taşımamız açısından kolay hem de patili dostlarımız için konforlu bir çanta olacak. Daha önce yaptığımız çantalardan farklı bir çanta. Hemen kalıplarımızdan bahsedelim. Ana kalıbımız bu şekilde. Ee, orta kısmı daha geniş ve oval. Diğer kısmı aynı şekilde devam eden bir kalıp. Ölçülerimizi söyleyelim. Üst düz kısmı yirmi santim, sırt uzunluğu altmış üç santim, ön uzunluk altmış bir santim ve bu tam orta kısım otuz iki santim. Yarım bir kalıp biliyorsunuz. Ee, yine bir kalıbımız da var. Bu da çantamızın üst kısmını oluşturacak ee, kalıbımız. Bu da yirmi santime otuz iki santim bir dikdörtgen kalıp. Hemen malzemelerimizi de sayalım. Ee, iki adet kumaşa ihtiyacımız var. İç kumaş ve dış kumaş. Lastiğe ihtiyacımız var. İki, bu şekilde enli bir lastik. Onun dışında şu şekilde papağan klipslere ihtiyacımız var bir adet. Ve onun dışında dilerseniz e, kestiğiniz kumaşlardan şerit yapabilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde dokuma e, şeritlerden kullanabilirsiniz. Şeride ihtiyacımız var. Onun dışında bir malzeme ihtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz de az. E, kalıplarımız da az. Basit bir şekilde patili dostlarımıza konforlu seyahat sağlayacak bir çanta yapacağız. Evet, hemen e, dilerseniz çok fazla vakit kaybetmeden çantamızın yapım aşamalarına geçelim. Buyurun.
Evet, bu şekilde kumaşımız var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kalıbımız vardı. Kalıbımızdan kumaşımızı kestik. İki tarafı, yani yarım bir kalıp olduğu için iki taraflı kalıbımızı kestik. Yine aynı şekilde diğer kısmı da olacak tabii ki. Bu ortadan kumaşımızı birleştireceğiz. Hemen şöyle göstereyim. Kalıbımızdan kumaşımızı kestik, ortadan birleştirdik ya da bütün bir kumaşınız varsa bütün şekilde de çıkarabilirsiniz. Ve yine diğer tarafı da bu şekilde şurada tam ortadan birleştireceğiz. Tam orta kısımdan, bu geniş olan kısımdan iki parça kumaşımızı birleştireceğiz. Bu ana kumaşımız olacak, üst kumaşımız olacak. Şu şekilde geniş olan kısmı birleştiriyoruz. Önce yapacağımız işlem bu. Sonrasında e, iç kumaşımızı da aynı şekilde yine genişleyen kısımdan birleştiriyoruz. İç ve dış kumaşımızı bu şekilde birleştiriyoruz. E, bu arada papağan klipsimizi de hazırlıyoruz. Şu şekilde papağan klipsimize kordonumuzu, kordon şeridimizi geçiriyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz ve buradan dikiyoruz. Ve kordon şeridimiz de hazır oluyor. Şeridi e, dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama yirmi santim yeterli olacaktır. Bu da e, çantanın içinden patili dostumuz e, düşmemesi için en azından e, bu şerit ile onları biraz olsun güvende tutabiliriz diyoruz. Klipsimizi de hazırlıyoruz. Bu kumaşları orta, orta kısımlarından birleştiriyoruz ve sonrasında buradan devam edeceğiz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Evet, gördüğünüz gibi orta kısımdan birleştirdik. İki kumaşımızı da aynı şekilde birleştirdik. İç kumaşımızı ve dış kumaşımızı. Şimdi e, şunu da söyleyeyim. İç ve dış kumaşımızın bu kenarlarına bu şekilde pensler attık ve diktik. Birer santimlik pensler attık. Yine bu şekilde bu tarafa da. İç kumaşta da aynı şekilde bakın şöyle birer santimlik pensler attık. İki taraflı. Şimdi iki kumaşımızın da ön yüzü birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyoruz. Kenarları dikiyoruz. Bu kısmı dikmiyoruz arkadaşlar. Şu kısa kısmı dikmiyoruz. Diğer iki kenarı, büyük iki kenarı dikiyoruz. Ve diğer bu iki büyük kenarı diktikten sonra, yani şu kısmı diktikten sonra bu dikmediğimiz bu küçük kısımdan kumaşımızı çeviriyoruz.
Çevirdikten sonra altmış beş santim eninde uzunluğundaki altmış beş santim uzunluğundaki lastiğimizi bu uzun kenara bütünüyle geçiriyoruz ve altından bir dikiş atıyoruz. Tekrar ediyorum. İki kumaşımızın ön yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyoruz. Kısa kenarları dikmiyoruz, uzun kenarları dikiyoruz. Dikmediğimiz bu kısa kenardan kumaşlarımızı çeviriyoruz ve çevirdikten sonra bu uzun kenarlara iki buçuk santim enindeki altmış beş santim boyundaki lastiklerimizi geçiriyoruz ve lastik geçecek genişlikte bir dikiş daha atıyoruz. Ve sonrasında lastiğimizi büzgüler yaparak, yani lastiğimizi bu uzun kenara geçirdiğimizde sabitliyoruz. Sonrasında yapacağımız işlemlere devam edeceğiz. Çok fazla akıl karıştırmadan adım adım gidelim istiyorum. O yüzden öncelikle bu işlemleri yapıyoruz. Bu dediğim işlemleri yapıyoruz. Sonrasında buradan yine devam edeceğiz. Bir yere ayrılmayın. Kenarlara lastiklerimizi taktık. Dikişlerimizi attık. Bu kısımlar dikilmedi. İki tarafta da. Şimdi diğer e, parçamız vardı. Diğer bir kumaşımız vardı. Üst kumaşımız düz yönleri birbirine bakacak şekilde buralardan tamamıyla birleştireceğiz. Şöyle tabii ki buradan ve buradan iki kenardan şu şekilde kıvırarak, bakın şöyle hafif kıvırarak, bir santim kıvırarak bütünü dikeceğiz. Sonrasında bu tarafını da dikeceğiz. Hemen şöyle göstereyim. Burayı dikeceğiz. Sonrasında da burayı dikeceğiz. Bu şekilde bu kısımları dikiyoruz. Diktikten sonra ön yüzümüzü çeviriyoruz. Şu an diktiğimizi farz edelim. Bu şekle geliyor. Sonrasında bakın iki ucunu, iki ucunu birbirine getiriyoruz. Yine burada da iki ucunu birbirine getiriyoruz. Bu içeriye kıvırdığımız kısımlardan yine buraları da kıvırarak dikiyoruz. Diktiğimizde bakın bu şekilde bir çanta elde etmiş oluyoruz. Burası omuzumuza gelecek olan kısım. Burası da patili dostumuzun seyahat edeceği, edeceği kısım.
Bu şekilde olacak. Şimdi tabii ki e, bu yanlardaki dikişi atarken şeridimizi de takmayı unutmuyoruz. Onu da oraya dikiyoruz. O kumaşımızı birleştirirken, yani şöyle burayı dikerken şeridimizi hazırlamıştık en başta. Bu şekilde papağan klipsimizi de taktık. Şuraya, e, buraya dikiş atarken buraya tam ortadan ya da kenardan şu şekilde sabitliyoruz. Şu kısmı ve bu kısmı. Bu kısmı yapmanıza gerek yok. Pardon, buraya da dikiyoruz. Buraya da dikerken şeridimizi ekliyoruz. Şimdi e, ben bu söylediğim işlemleri yapıyorum ve çantamızın son haliyle karşınızda olacağız. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Evet, çantamız bitti. Gördüğünüz gibi bu halde bir çanta. Bakın. Bayağı geniş bir e, patili dostumuzu taşıyacağımız alan. Şurası boynumuza gelen kısım. Ve e, tasmasını takabileceğimiz klipsimiz içinde şuraya bağlı çantamız hazır olmuş oldu. Evet, patili dostumuzu artık bu şekilde çantamıza yerleştirip gezmelere gidebiliriz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu video köpek taşıma çantası yapımı hakkında size gerekli tüm bilgileri vermiştir. Kendi köpek taşıma çantanızı yapmak sadece size veya köpeğinize özel bir çanta sahibi olmanızı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda daha rahat ve güvenli bir seyahat deneyimi de sunar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince okuyoruz ve cevap vermeye çalışıyoruz. Bildirimleri de açarsanız sonraki videolardan, canlı yayınlarımızdan haberiniz olmuş olur. Yeni videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.